Lan ne oluyor? Durun, sesi kapatalım. Durun. Bir şey olacak. Selam civcivlerim. Selam hepinize. Bugün ilk defa Party Craft oynuyoruz. A- ama ben bu videoyu çekmeden önce civcivler bütün evleri aldım. Vallahi bütün evleri aldım. Evlerin adını da yazdım. E, evleri düzenlemedim şu anlık ama yarın düzenleyeceğim. Bu arada hızlı konuşuyorum, özür dilerim. Civcivler yeni civcivler ben yeni evler aldım. Onları da göstereyim. Yalnız göstermiştim ama olsun. Ben çekmeden önce atmış at, atmamıştım. Olsun ama neyse. Almam gereken bir tane var. Pa, o, para, bir, pa, para biriktirerek yaptım civcivler. Ee, yani o evleri aldım para biriktirerek. Ad, adlarını yazdım. Ondan sonra cimına da bugün ilk defa Party Craft oynuyoruz işte. Ee, ben Türkiye'liyim ama beni tanımasınlar diye her şeyimi bambaşka yaptım. Yani her şeyim, adlarım, <laughs> neyse şurada yazanlar şurada yazanlar şurada yazanlar benim gerçek şeylerim değil. Ben Türk'üm aslında ama öylesine yaptım işte. Öylesine yazdım. Yanlış yanlışlıkla e, aynısını konuş, konuşuyor olabilirim. Özür dilerim yaptıysam civcivler. Neyse. Çok çok güzel bir oyun. Ben buna e, on puan veririm. on üzerinden on, on üzerinden on puan veririm. Vallahi veririm. Neyse, çok güzel bir oyun çünkü. Çünkü çok güzel bir oyun civcivler. Neyse, uzatmadan videomuza geçelim. Geçtik de. Benzin istasyonu varmış, şaka mı? Şu arabayı, şu araba benim olabilir mi? Oldu. Benim arabam artık bu. Kimse çalamaz. Neyse civcivler. Ee, evime gidelim şöyle. İstediğim eve gideyim. Şu eve gideceğim. Bakalım. Lan biri garajımda. Kimsen çık buradan. Çıkıyorum abi ya. Sen de amma sen, sen de amma lafın gelişini söyledin ha. Dedi gitti. Neyse girelim civcivler. Girdik.
Şimdi uykum geldi benim. Uyuyayım bari. Civcivler uyuyacağım ben. Bu evi de güzel tasarladım bu arada. Diğer evleri henüz tasarlamadım. Altta da kulaklığım var. Gerçekte de var ama be, o, o beyaz. Bu da yeşil. Gördünüz mü var. Ama gö- adamsanız göremez, gör, göremezsiniz ya. Bir çocuksanız görebilirsiniz civcivler. Neyse uyuyalım. Şimdi uyuma modunu açıyoruz civcivler. Uyuma modu açıldı galiba. Evet açılmış. Su içiyordum arkadaşlar. Civcivler özür dilerim. Su içiyordum civcivler özür dilerim. Yanlışlıkla arkadaşlar dedim ya. Burada da balkonda da e, yemek yeme alanımız var. İsterseniz arkadaş ekleyebilirsiniz ama tabii bu iki kişilik değil ya. Bir şey yazmayın ya. Sonuçta benim oyun bakın Türkçe. Bu ne arkadaşlar, bu ne demek? Şu oyun istati istatileri ne demek lan? Okuyamadım da. Oyuna yeni özellikler gelmiş bu arada ben yüklemeden önce. Neyse. Canım sıkıldı ya. Birazcık televizyon izleyeyim. Ay. Canım çok sıkıldı valla. Tamam, bir saat izledim yeterli bu kadar civcivler. Neyse vid- videomuz bu kadardı. Bu arada isterseniz evlerimi gezdirebilirim önce. Videomu bitirmeden önce civcivler de gezdirebilirim evlerimi. Bu evim böyle. Bu evim böyle civcivler. Nasıl sizce? Buraya bir kapı gerekiyor. Nasıl sizce? Yorumlara yazmayı unutmayın civcivler. Lan bu ne? Bir şey geldi buraya. Neyse. Burasını göstermiştim zaten. Odalar bitti galiba. Neyse videom bu kadardı civcivler. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu arada ilk, de, ilk defa denedik bu arada.